Merhaba, bugünkü videoda muscoril kapsül hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulabilirsiniz. Muscoril, yetişkinlerde ve ergenlerde ani ortaya çıkan omurilik kaynaklı ağrılı kas kasılmalarının tedavisinde kullanılan oldukça etkili bir kas gevşeticidir. Bunun yanı sıra muscoril kapsül kas gevşetme özelliğine sahip olan ve çoğunlukla ergenlik çağında ve yetişkinlerde gözlemlenebilen omurilik kaynaklı ağrıların ve kas kasılmalarının tedavisinde sıklıkla doktorlar tarafından reçete edilen ilaçlardan bir tanesidir. Ve ayrıca bu ilacın muscoril ampul ve muscoril merhem formları da bulunmaktadır. Merkezi kas gevşeticiler olarak da adlandırılan ilaç grubunun içerisinde bulunmaktadır. Normal reçete ile satılan bir ilaçtır. Reçete edildiğinde devlet tarafından karşılanan fakat reçetesiz olarak da eczanelerden direkt olarak temin edebileceğiniz ilaçlardan birisidir. Aile hekimleri de bu ilacı reçete edebilir. Son derece etkili olduğu için kullanıcı memnuniyeti de üst seviyede olan ilaçlardan bir tanesidir. Bunun yanı sıra bu hapla alakalı ne gibi durumlarda kullanılabileceğinden de bahsetmek istiyorum. Zaten kas gevşetici özelliğinin olduğunu ve kas gerginliği durumlarında kullanıldığını videonun başında söylemiştim. Ani omurilik kaynaklı ağrıların tedavisinde kullanılır, futbolcu sakatlanmalarının tedavisinde kullanılmaktadır ve pek çok sporcunun da kas kaynaklı ağrıların tedavisinde kullanılır. Bel tutulması, bel ağrısı tedavisinde kullanılır. Boyun tutulması, omuz tutulması gibi pek çok farklı alanlarda da yine tercih edilen ilaçlardan bir tanesidir. Nasıl kullanılması gerektiğinden de bahsetmek istiyorum. Kapsülleri çiğnemeden ağız yoluyla mutlaka almalısınız ve bol su ile yutulmasında büyük fayda bulunmakta. Tedavi süresi 5 ila 7 gündür. Fakat 7 günden uzun kullanılması tavsiye edilmez. İlacı zamanında almalı ve uzun süreli kullanmamanız gerektiğini de belirtmek istiyorum. Muscoril kapsül kimler tarafından kullanılmaz? Bir de bunlardan bahsedeceğim. 16 yaşından küçük olanlarda kullanılmaz. Bu ilaca karşı alerjisi olanlarda kullanılmaz. Kas güçsüzlüğü olan, düşük kas kütlesine sahip kişilerde kullanılmaz. Hamilelerde kullanılmaz. Emziren annelerde kullanılmaz. Kas veya kasların görev yapmaması durumlarında kullanılmaz. Gebe olma durumu olan kişilerde kullanılması tavsiye edilmez. Kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde yan etkilere sebep olabilir. Ciddi yan etkiler arasında deri döküntüsü, kaşıntı, sersemlik, karaciğer iltihabı, tansiyon düşüklüğü, midede rahatsızlık, idrarın normalden koyu olması ve buna benzer yan etkiler gözlemlenebilir. Bu yan etkiler çok eğer ileri seviyedeyse kullanımını derhal kesmeli ve bir acil yardım kuruluşuna giderek yardım talep etmelisiniz. Bunlar oldukça ciddi yan etkilerdir çünkü. Güncel satış fiyatından da bahsetmek istiyorum. 35 ila 40 Türk Lirası arasında değişen fiyat aralığına sahip fakat bu videoyu izlediğiniz tarihteki güncel satış fiyatı bu olmayabilir. Bu yüzden en doğru ve en güncel bilgiyi de eczacınızdan temin edebilirsiniz. Muscoril kapsüle eczacınızdan ulaşamadığınız durumlarda muadil olarak gösterilebilen bazı ilaçlar bulunmakta. Bunlar da eşdeğer içeriklere sahip olarak adlandırılabilir.
Adalex tablet bunlardan birisidir. Yine Kenfix tablet ya da Muskal tablet, Megaflex kapsül, onun dışında Muscoflex kapsül, Muskomet kapsül ya da Musfita kapsül bunlardan bazıları olarak bilinmektedir. Pek çok farklı muadili bulunmaktadır. Bunlar sadece birkaçıydı. Eczacınızdan da bu konu hakkında yardım talep edebilirsiniz elbette. Daha önce muscoril kapsülü siz kullandıysanız ne için kullandığınızı ve kullanmaya başladıktan sonraki tedavinizin seyrini benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ya da ilaçla alakalı sormak istediğiniz herhangi bir başka sorunuz varsa yine yorumlar kısmından sorunuzu sormanız halinde geri dönüş mutlaka sağlanacaktır. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.